Üç kere sildim.
Abi gel geri, gel geri.
Evvelsi gün hepimizin yüreğine bir ateş düşmüştü. Ee, Yüksekova'da bir uzman çavuşumuz ve iki erimizi kaybetmiştik. Ülke savunması için, milletimizin huzuru, ülkemizin bekası için şehadet şerbetini içmişlerdi. Hepimiz bu acıyı derinden hissettik. Aileleriyle görüştük. Bugün birçok cenazemizin defin iş, cenazelerin defin işlemleri de yapılıyordu. Biraz önce hem Çeltik'le hem Artvin'le ailelerle de tekrar görüştüm. Biz bu acıyı yaşarken bir taraftan da hepinizin takip ettiği gibi kamu düzeninin tesisi ve suçluların mutlaka adalete teslim edilmesi için gerekli talimatları da vermiştik. Olayın olduğu andan bu yana e, Genelkurmay Başkanımızla, Hakkari Valimizle, İçişleri Bakanımızla sürekli temas halindeydik. Olayı en başından itibaren bütün birimlerimiz, güvenlik birimlerimiz yakından takip ettiler ve her türlü tedbiri alıp arka arkaya operasyonlar yapıldı. Ve bugün siz de açıklamalardan takip ettiğiniz gibi olayın e, mesulü olduğuna dair deliller elimizde bulunan şahıslar gözaltına alındılar. Bu gözaltılar e, neticesinde tabii gerekli tetkikatlar yapıldıktan sonra adalete teslim edilecekler. E, bu, bu çerçevede Hakkari Valimizin yaptığı açıklamaya da da görüldüğü gibi e, güçlü delillerle bu operasyonlar ve takipler neticesinde ilgili şahıslar şu anda gözaltındalar. Bunun önemi şudur. Biz her zaman söylüyoruz. Çözüm süreci kamu düzeninin alternatifi değildir. Çözüm sürecinin mevcudiyeti kamu düzeni anlamında herhangi bir zaaf olacağı e, şeklinde telakki edilmemelidir, algılanmamalıdır. E, kamu düzeni bozan kim olursa olsun, hangi gerekçeyle olursa olsun, herhangi bir eyleme karşı ka, e, yöneldiğinde, herhangi bir eyleme niyet ettiğinde ve şiddete yöneldiğinde kamu görevlilerimiz gerekli her türlü tedbiri alır ve bu eylemi durdurur.
Daha önce baraja yönelik saldırıda da olduğu, olan da budur. Kamu düzenine riayet edildiği zaman ise herkesin her türlü görüşü beyan etme hakkı vardır. Her türlü e, toplantı ve gösteri yapma hakkı da vardır. Ama e, kamu e, görevlilerimizin kamu düzeni için aldığı tedbirleri kıyas göstererek misilleme mantığıyla e, güvenlik birimlerimize saldırılar olursa bunun da e, gereken cevabı verilir ve sorumlular adalete teslim edilir. Türkiye bir hukuk devletidir. Bu hukuk devletini yaşatma konusundaki irademizden de kimsenin şüphesi olmamalıdır. Bu e, çalışmalarda, bu etkin mücadelede Bingöl'de önce görülmüştü. Bingöl'deki polislerimizin şehadeti sonrasında sorumluları e, takip esnasında çıkan çatışmada ölü olarak ele geçirmişlerdi. Şimdi de e, Yüksekova'da askerlerimizi şehit edenler yapılan takiplerle e, yakalandılar e, ve adalete teslim edildiler. Soruşturmalar yürüyor. Bu olayın arka planında başka kişiler varsa onlarla ilgili de gerekli gerekli takipler yapılacak. Hiç kimse işlediği suçun karşılıksız kalacağı kanaatine kapılmamalıdır. Milletimiz de hükümetimize, devletimize, güvenlik birimlerimize güvenini e, devam ettirmeli, sürdürmelidir. Gerekli her türlü tedbir alacağız ve kamu düzenini ülkenin her bir köşesinde tesis edene kadar da e, şiddet yanlarına karşı mücadelemiz sürecek. Peki, çok teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar elinize sağlık. Görüşmek üzere.